Karakuşi hükmü. Selahattin Eyyubi'nin mahiyetinde bulunan emirlerden birinin adı da Bahattin bin Abdullah el-Esedi'ydi. Aslen Anadolu olan Abdullah hadım bir hizmetkar iken efendisi Şirkuh tarafından azat ediliyor ve devlet kademesinde yükselerek saray nazırlığı görevinde bulunmuştur. Bu esnada sarayın rakip saltanat ailesini de kontrol ve muhafaza ile memur edilmiş ve bu görevini o kadar şiddetli yerine getirmiş ki çoğalmasınlar diye saltanatın erkekleriyle kadınlarının bir arada bulunmalarını bile yasaklamış. İşte sonraları Selahaddin'in hizmetine girince Kahire civarına imar faaliyetlerine girişmiş. Onun vefatından sonra da oğlu Melik Osman'ın hizmetinde bulunarak Atabeylik makamına kadar da yükselmiştir. Pek çok tarihi kaynağın da takdirle andığı Abdullah el-Esedi adlı bu vezirin asıl lakabı Karakuş'muş. Yani tarihte ahmaklığın böyle timsali olarak anılan bir karakuş daha varmış. O da aynı asırda yaşıyormuş. Bazı araştırmacılara göre her iki karakuş da aynı kişi. Çünkü ahmaklığıyla söylenen karakuşun asıl şöhreti aslında verdiği hükümlerdeymiş. Hala halk arasında dolaşan karakuşi hüküm deyimi onun hatırasını yaşatıyor aslında. Yine o devirlerde yazıldığı sanılan ancak bilinen nüshaları daha sonraki yüzyıllara ait olan Kitabül Faşuş fi Ahkami Karakuş adlı eserde bu tür saçma hükümler toplanmış vaziyettedir. Söz konusu kitapta Karakuş'un bir hükümdar yahut bir hakim olarak anılıyor. İşte bu özellik biraz önce anlatıldığı gibi anılan her iki karakuşun da aynı kişi olduğu hususunda tarihçileri yanıltmış olabilir belki bu yüzden. Her ne kadar o dünyanın pek çok milletine mensup karakuşi hükümleriyle bilinen ironi ustalar varsa da bazı araştırmacılar bu kitabın Karakuş Abdullah el-Esedi aleyhine uydurulmuş hikayelerden ibaret olduğunu da söylüyor. Ve her iki kişiyi de bir tek tarihi şahsiyet olarak göstermeye çalışıyorlar. Ondan sonra yani her ne hal ise yani bizce önemli olan Karakuş'un Nasreddin Hoca'dan apayrı bir kişilikte ve İncili Çavuş Bekri Mustafa tiplemelerine yakın bir tarzda Türk ironi zekasının zirvesi olarak karşımıza çıkmasıdır. Karakuş en olmayacak yerde en olmayacak kararları vererek toplumun içinde bulunan durumdan daha beter halleri göz önüne getirmesini sağlıyor. İnsanların hallerini şükretmesini sağlamasını bilirmiş. İşte ihtiyar ve gün görmüş edasıyla işte birazcık meczup ve yarı kaçık kişiliğiyle kanun ve kaideye, akıl ve hikmete uygun olmayan zalimane kararlarıyla toplum arasında her devirde var olan adaletsiz uygulamaları üstleniyormuş.
Karakuşi karar sözü, hükmü bu yüzden dilimizde bir mesel hükmünde yaşar. İşte onun kararlarına günümüzde benzerlerine sıkça rastlarız. Şimdi örnek verecek olursak mesela bir gün uzun sakallı iki kişi tüysüz bir adamı karakuşun huzuruna getiriyorlar. Efendim bu herif bizim sakalımızı yoldu diye şikayet ediyorlar. Karakuş adamlarını çağırıyor ve hükmü veriyor. Bu adamın sakalı gelinceye kadar her üçünü de hapsediniz. Suçlunun sakalı gelince müştekiler de onun sakalını yolsunlar diyor. Sonra mesela başka bir kararı. İşte bir gün karakuşun huzuruna yine iki adam getiriliyor. Birinin diğerinin gözünü çıkardığından şikayette bulunuyor. Karakuş da hani kısasa kısas gibi hükmediyor ve öbürünün de gözünü çıkarılmasını emrediyor. Bu sefer karakuşun adamları araya giriyor. Aman efendim bu bizim konağın terzisi de şimdi gözsüz kalırsa işe yaramaz, affediniz yani diyorlar. Karakuş biraz düşünüyor, işte bakıyor falan. Sonra diyor ki kale kapısı haricinde avcılık eden bir adam vardı diyor. Bunun yerine onun gözünü çıkarsınlar. Avcıya bir tek göz yeter diyor. Nasıl yani falan kalıyor herkes böyle. Sonra başka bir kararı da mesela yine huzuruna elleri bağlı bir adam getiriyorlar. İşte bir ceset var, bir de öküz getiriyorlar. Ya Emir, bu ceset canlıydı. İşte bu öküz ona hücum etti, öldü. İşte şu elleri bağlı adam da öküzün sahibidir diyor. Yüksek kereminizle ölünün hakkını alıveriniz diyorlar. Karakuş da işte elini sakalına götürüyor. Böyle bir müddet düşünüyor, taşınıyor. Sonra diyor ki öküzün karnını yarıp öldürün. Sahibini de serbest bırakın diyorlar. Diyor. Aman Yüce Emir, bu hüküm adalete muvafık değil diyor. Sonra Karakuş da öfkeyle bağırıyor. Halt etmeyiniz diyor. Bu dava Firavun zamanında da olsaydı benim verdiğim gibi hükmederdi diyor. Şimdi bir öküz için bir adam mı öldürelim yani diyor. Yani Karakuş'un hikayeleri bu kadarla bitmiyor tabii. Buna benzer daha bir sürü hikayesi var. Yani karakuş tinetli insanlar var oldukça sanırım. Yani bu uygulamalar da devam edecek ve duyacağız. Çevremize baktığımızda, televizyonlara, işte dizilere, gazetelere baktığımızda hep karakuşi hükümleriyle dolu olduğunu da görebiliriz. Bu karakuşi karar hükmü de bu zamanlara dayanıyor. Hikayesi de bu şekilde. Bunu da böylelikle paylaşmış olalım.